Ya dağıttı.
Bak bak teşkilata bak.
Ha, köşede diğer.
Bak bir tane köşede var, bekliyor orada. Tamam mı? Şurada.
Hı hı.
Bak bir tane burada var. Bir tane daha var. Bak bir tane daha gidiyor buradan.
Var.
Bak. Köşede bekleyenler geliyor bu sefer.
Hmm. Diğer ikisi geliyor. 45 dakika bir saat sonra geliyorlar ve muzları geri koyuyorlar.
Bak geliyorlar. Yere düşen malzemeler var burada. Onları topluyorlar. Bırakıyorlar. Poşet var bak çocuğun elinde.
Hı hı, evet.
Poşeti getiriyor bırakıyor. Poşeti koymuşlar bak. Tezgahın üstünde örtüyorlar.
Hı. Pişman oluyorlar o zaman.
He. Merhametli hırsızlar. Ha.
Evet.
Çekeceğim.
Evet.
Bak arkadakinin elinde poşet var. Görüyor musun? Bak. Buz poşeti. Bak. Getiriyor bırakıyor oraya.